Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda çoklu matkap ucuyla önce punta deliği, daha sonra da gagalayarak delik delme işlemi yapacağız. Videolarımda soranlar olmuş, yani çoklu takımı nasıl sıfırlama işlemi yapıyoruz diye. Bugün onlardan da bahsedeceğim. Ben burada bir programı yazdım. İki tane takım kullanacağım. Şu an ekranda da görüyorsunuz şu şekilde. İki takım kullanacağım. Bu takımları nasıl sıfırlama işlemi yapıyoruz? Bunu burada göstereceğim. Takım sıfırlarken tabi önce stok oluşturuyorduk. Stok ölçümüze 30 girdim. 30 çapında bir parçamız var. Daha sonra makine ayarlarına gelip takım magazin diye deyip buradan takım seçiyorduk. İki tane takım seçtim. İkisi de aynı takım. Punta deliği açacağımız için punta matkabı yok bu programda. Punta matkabı olmadığı için ikisini de normal matkapla yapacağım. Ama ilk işlemi punta deliği açar gibi açacağız. İkinci işlemde G74 kodunu kullanarak gagalama işlemi yaparak delik delme işlemi yapacağız. Şimdi takım sıfırlarken ne yapıyorduk? Offset sayfamıza geliyorduk. Şu şekilde gördüğünüz gibi 1 numaralı ve 2 numaralı takımlar sıfırlanmış görünüyor. Bunun ikisini sıfırlarken de ne yapıyorduk? Matkap olduğu için takımı hızlı pozisyonlama konumuna geliyorduk. Buradan merkezi seçip tamam diyorduk. Tamam dedikten sonra birinci takımı sıfırlıyordum arkadaşlar. İkinci takımı sıfırlama işlemi yaparken tareti döndürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Tareti döndürdüğümde de tekrar geliyorum. Stok ölçüsü değil. Takımı hızlı pozisyonlama diyorum. İkinci satıra geçiyorum. 2 numaralı satıra. Tekrar merkezi seçiyorum. Tamam dedikten sonra tekrar takımı sıfırlamış olacağım. Birinci takımı ilk satıra, 1 numaralı satıra sıfırlıyoruz. İkinci takıma geçerken dediğim gibi tareti hareket ettirip takımı değiştirip o şekilde sıfırlama işlemi yapıyoruz. Bu takımlar aynı olduğu için zaten sıfır ölçüleri de aynı gördüğünüz gibi. İkisinin de X ve Z değeri aynı. Tekrar taretimi döndürerek başa alıyorum. Şu şekilde 2 numaralı takımımı getirdim. Daha sonra probe sayfasına geliyorum arkadaşlar. Burada dediğim gibi kodlamaları yaptım. Şuradan editten tek tek bahsedeyim size. Önce 1 numaralı takımı seçtim. Punta matkabı gibi düşündüm bunu. Dediğim gibi takım magazinde punta matkabı olmadığı için normal matkap ucunu kullandım. Devir verdim arkadaşlar. 1200 devir değeri ve saat ibresi yönünde hareket sağladım.
Daha sonra hızlı ilerleme ile 2 milim parçama yaklaştım. Daha sonra dedim ki 8 milim punta deliği aç dedim. 8 milim punta deliği açtık. Ve soğutma sıvısını açtım arkadaşlar M8 ile. Daha sonra hızlı bir şekilde 2 milim geri çekilme işlemi yapıyor. Sonra ikinci işlemde delik delme işlemini yapacağız punta deliğini attıktan sonra. Orada da 1000 devir verdim yine. Hızlı bir şekilde ilerleyerek tekrar parçama 2 milim yaklaştım. Daha sonra G74 kodunu kullandım arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. G74 kodunda R1 değerini verdim. Yani 1 milim geri çekilme miktarı olarak. Daha sonra tekrar G74 Z eksi 32, yani Z ekseninde 32 milim delik atacak bize. Q'ya 2000 verdim. 2000 yani 2 milim delik açıp 1 milim geri çekilecek. Sonra tekrar 2 milim girip sonra tekrar 1 milim çekilecek. Bu şekilde işlemi bitireceğiz en sonunda. G28 U0 W0 diyerek de X ve Z ekseninde sıfıra gönderdim. Daha sonra soğutma sıvısını kapatıp programı bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde işlemleri yine tek tek single block'um açık. Oradan işleyebiliriz. Sesi de açayım. Ya da ses kapalı kalsın. Şu şekilde zaten net görüyorsunuz. Adım adım ilerleteceğim şu an. Tarette 2 numaralı takım takılı, gördüğünüz gibi 2 numara. Benimki 1 numaradan başlayacağı için ilk başta dikkat edin. 1 numaralı takımı çağıracak başlattığım zaman. Şu an başlattım. Tabi önce memory modunu almam gerekiyor. Şu an başlatıyorum. Gördüğünüz gibi 1 numaralı takıma geçtim. Daha sonra devir verme işlemi yaptık. Daha sonra hızlı bir şekilde yaklaşıp gördüğünüz gibi 2 milim parçadan 2 milim mesafede durdu. Daha sonra diğer adıma geçtiğim zaman 8 milim delik delme işlemi yapacak. Soğutma sıvısını açtık. Şu an delik delme işlemini yaptı. 2 milim tekrar parçadan uzaklaştım hızlı bir şekilde. Şimdi ikinci numaralı takımı çağırdım. Adım adım ilerliyorum. Bu sefer 1000 devire düştüm. Tekrar parçama 2 milim yaklaştım. G71, G74 kodunda R1 mesafesinde geri çekilmeye girdik. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 milim delik delme işlemi yapıp 1 milim geri çıkıp tekrar 2 milim delik delme işlemi yapıyoruz. Soğutma sıvımız açık. Delik delme işlemlerinde genellikle soğutma sıvısını açık tutmamız gerekiyor. Parçaya ve takıma zarar vermemek amaçlı. Gördüğünüz gibi G74 koduyla gagalayarak delik delme işlemi yapıyoruz.
İşlemi bitirdi arkadaşlar. Daha sonra soğutma sıvısını kapatıp eksenleri aldık. Referansa gönderdik. En son M30 koduyla da programı bitirmiş olduk. Bu şekilde punta deliği atarak delik delme işlemlerini yapabiliyoruz. Dediğim gibi şu an iki tane takımım takılı. İkisini de sıfırlama işlemini gösterdim. Parçama iki boyutlu bakayım şu şekilde. Gördüğünüz gibi kesit alanını gösteriyor şu an. Şu şekilde bir deliğim oluştu arkadaşlar. Bunu da şuradaki örnekten aldım. 30 çapında bir parçamız var. Çap 16 olan delik ile önce punta matkabı sonra da 16'lık matkapla delinecektir diyor. Bunun kodlamasını yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesit alanı görünüşü de bu şekilde. İki boyutlu görünüşü de şu şekilde gördüğünüz gibi önce punta deliği daha sonra da delik delme işlemi yapılmıştır. Bugünkü videomuz bu kadar. Daha sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.